Kamulaştırma çalışmaları tamamlandı, altyapı faaliyetleri yürütülüyor. İnşallah en kısa sürede iki bin yirmi bir ortalarında vatandaşımızın hizmetine sunmuş olacağız. Böylece Celaleddin Karatay Caddesi, İsmail Ketenci Caddesi ile birlikte Meram, Karatay ve Selçuklu arasındaki trafik yoğunluğunu azaltacak alternatif bir çözüm üretmiş oluyoruz. Meram'ımıza hayırlı olsun.
İnşallah İsmail Ketenci Caddesi ile beraber hem şehrin trafiği e, yükünü paralel bir caddeye kaydırmış olacağız inşallah. Hem de bu bölgedeki dönüşüme e, katkı sağlayacak. Ben Büyükşehir Başkanımıza e, hem Meram'a yaptığı yatırımlar açısından, bugüne kadar verdiği destekler açısından ve özellikle e, bu caddenin açından, açılmasından dolayı e, minnettarlığımı sunuyorum. Kendisine ve ekibine çok teşekkür ediyorum.